Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Ee, Gerçek Hayat serisine geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Furkan kardeşim uzun bir zamandır e, abi Tokat seferi yap diyordu. E, onun için dün haritayı indirdim. Türkiye haritasını indirdim. Fakat bir kırk versiyonda henüz oralar yapılmamış. Görmüş olduğun gibi. E, kardeşim kusura bakma, yani yapmak isterdim. Gerçekten hani kurdum şu anda da haritayı aslında ama henüz oralar yok. bir kırk versiyonda oralar yokmuş. Ee, senin söylediğin aklımda, Tokat seferi aklımda çıktığı anda, Tokat falan çıktığı anda e, söz sana, sana söz olsun, e, sana çay içmeye <laughs> geleceğim, senin seferini yapacağım. E, kusura bakma, hani onu da söyleyeyim. E, görmüş olduğun gibi haritayı falan kurdum ama maalesef. Yeni bir günden herkese günaydın. Bugün müthiş bir gün olacak. Otelde kaldık arkadaşlar. Melih de yanımda. Araçta o da. Bugün Samsun'dayım. Araç almaya geldim buraya. Bir tane ikinci el güzel bir araç gördüm. Onu almaya geldim. Melih de yanımda geldi. Ee, eğer aracı beğenirsem geri gidersek hani iki tane araç aynı anda nasıl süreyim? O tırı alacak, ben de onu alacağım ya da o onu alır, ben bunu alırım. Yani fark etmez. Günaydın uykucu, hala kalkamadın mı? Uyukluyorsun.
Yok yok kalkın ya.
Hadi hazır mısın? Gidiyoruz.
Hazırım abi hazırım. Video mu çekiyorsun abi?
Ha, video çekiyorum ya. Genç olarak güzel bir video olsun dedim.
Like'lamayı unutmayın ha.
<laughs> Lan Melih ağzından bal damlıyor. <laughs> Melih, eğer aracı alırsam aracı mı götürmek istersin, tırı mı?
Abi ben tırı götüreyim. Sen de aracı götürsün ya.
Tamam, uyar. Güzel bir araç buldum kendime. Beğenirsem aracı alacağım. Ya lazım oluyor, her yere tırla gidilmiyor. Hani her yere tırla gidilmiyor işte yani.
Aynen öyle abi. Her yere tırla gidilmez ya. Hani o araç daha iyi en azından. Ailenle falan da bir yerlere gidersin, gezersin.
Aynen öyle oğlum. Bu bizim ekmek teknemiz. Hani biz bu araçtan para kazanıyoruz. Hani yük mük taşıyarak. Ama o hani gezme aracı falan filan yani. Bir yere lazım oldu mu bir yere gittiğimizde. Sen de alsana bir tane kanka. Hazır gelmişken sen de bir tane al kendine.
Yok abi ya benim zaten yeni tır aldım. Tırı bir modifiye falan yapacağız.
Oğlum modifiye parasını ben vereceğim dedim ya sana.
Ha doğru abi.
Modifiye parası benden manyak. Melih de yakın dönemde seferlere başlıyor bu arada. Tırını aldık. Yakın dönemde seferlere başlayacak bu da.
Şöyle geçelim.
İnşallah abi ya.
İlk sefere beraber gidelim Melih, sence?
Gidelim abi, bana daha çok uyar ya.
İlk sefere beraber giderim seninle. Ama tırı sen süreceksin. Senin tırın oğlum.
Ya abi öyle olur mu ki ya senin yanında?
Ne olacak oğlum, sen süreceksin tırı. Tır, tır senin tırın. <laughs>
Abi şaka maka tır aldım kendime ya. Gerçekten hala inanamıyorum.
Vallahi helal olsun oğlum. Ben de inanamıyorum. Geldin bana dedin hani tır alacağım diye. Hani dedim ne ara ehliyet aldığında tır alacaksın falan filan da ehliyetin de varmış senin.
Aynen abi, ehliyet bayağı oldu.
Oğlum hiçbir şey de söylemiyorsun, aşk olsun lan.
Ya abi peşinde koşup ben ehliyetim var ehliyetim var demeye de utanıyorum ya. Sanki tırı istiyormuşum gibi, tır bana verilmiş gibi.
Ya yok oğlum, ne alakası var ya. Bak Melih, tırımı geri götürürken dikkatli götür. Bak biliyorsun bu benim göz ağrım.
Aman abi dikkat ederim, korkma, zaten çekiniyorum. <laughs> Bir kaza falan yapacağım diye, bir yerini kıracağım diye.
Oğlum bu tır yeni tır, kendine gel.
Çok dikkatli sürerim abi, söz veriyorum.
Oğlum şaka yapıyorum. Senden değerli değil ya. Yapılır tır. Tır yapılır, insanlar kırılmasın.
Allah kralsın abi.
Bugün Furkan'a çay içmeye gidecektik aslında, gidemedik.
Aynen öyle abi ya, davet etti o da bizi, bir türlü gidemedik.
Lan kazı lan. Oğlum kazı olmuş lan. Hadi. İnelim bakalım bir şey var mı? İnelim bakalım bir sorun morun var mı? Vay vay, kötü vurmuş ya. Tır pert. Kötü vurmuşsun birader ya. Kötü vurmuşlar ya. Trafik de oluştu. Kötü vurmuşlar Melih. Kötü vurmuşlar baya. Adam gelmiş midir acaba ya?
Abi saat on birde falan buluşalım demiştin yani, şimdi gelmez de.
Biz zaten on bire kadar önce oraya gideriz değil mi?
Aynen abi aynen, on bire kadar anca gideriz zaten.
Adam o zamana kadar gelir. Bakarız araca, beğenirsem alırım. Adam, adam dedi hani temiz kullandım dedi. Herhangi bir arızası falan yok dedi adam bana. Ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Gidip göreceğiz. Şimdi gidip göreceğiz bakalım. Adamın dediği gibi mi? Buralarda ama güzelmiş değil mi Melih?
Aynen abi ya. Baksana şu güzelliğe, şu yeşilliğe bak ya.
on numara yer. Bu akşama varır mıyız ya? Hani mesela arabayı aldık diyelim ama gerçi işlemleri falan da var şimdi onun.
Yok abi bence yarın anca gideriz.
Ha, olmadı yine e, Samsun'a gideriz. İşlemleri bitirdikten sonra Samsun'a gideriz. Bizim otelde yine kalırız. Yarın sabah yola çıkarız. Ne diyorsun?
Olur abi o da olur hani mantıklı.
Öyle yapalım abi çünkü başka türlü uzun sürer ya. Gece gece yola çıkmak mantıklı değil.
Aynen öyle abi ya. Öyle yaparız doğru.
Senin işin falan yok değil mi? Ne zaman işbaşı yapıyorsun sen?
Yok abi yok ben daha şu anda izindeyim.
Tamam tamam o zaman tamam. Oğlum sen de bütün iznini yedik.
Yok abi ne olacak işte ben de geziyorum ne güzel ya.
Ya sen, sen mutluysan sorun yok.
Mutluyum abi mutluyum geziyorum ne güzel baksana şuralara.
Tamamdır, sen mutluysan sorun yok.
Bir de tır kullanacağım abi ben buna hayır der miyim?
Ulan aracı almazsak da dönüşte sana vereceğim. Hadi söz olsun.
Abi kralsın ya.
Eyvallah. Dönüşte senin araç. Tırı alsak da almasak da. Tırı diyorum, aracı. Ne tırı? Tırı zaten almışım. Sen de düzeltmiyorsun beni.
<laughs> Aynen abi de bir şey demek istemedim.
Aracı alacağız oğlum. Tırı zaten almışım. Şöyle. Kardeşim dur ben bir geçeyim. Arkamdaki araç yok zaten, gelirsin direkt. Geldik mi Melih?
Haritaya göre az kaldı abi.
İyi iyi yaklaşmışız. Adam konumunu atmıştı değil mi Melih?
Hatta hatta abi şu ileriden sağa döneceksin.
İleriden sağa döneceğim öyle mi? Şöyle geçelim o zaman. Sağa dönelim buradan. Aracı nereye park ettim acaba ben ya?
Abi şu şu solda yeri var bak şu soldaki yere park et.
Tamamdır kanka, hemen park edelim oraya. Hemen buraya park edelim Melih, gidelim.
Hı. Şöyle inelim aşağı. Kapıyı da kapatalım. Gidelim bakalım. Aracımız bu. Görmüş olduğunuz gibi. Sağına soluna baktım. Sağlam. Hani bir kırığı çıkığı yok. Şimdi test sürüşüne çıkacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Test sürüşüne çıkacağım şimdi. Yani araç güzel araç. Temiz kullanılmış. Ben bir şey göremedim. Güzel tabii ki. Test sürüşüne çıkalım bakalım bir sorun morun var mı? Çalışmasını duyuyorsunuz zaten. Araç güzel bir şeye benziyor ama yine de emin olmak adına bir sürüşe çıkalım dedim. Sağ olsun anahtarı verdi hemen. Adam da çok yardımcı oldu zaten. İyi kaçıyor ama ha. Harbiden iyi kaçıyor. Güzel ya, bir sorun göremedim ben. Beğendim aracı. Otomatik. Bak nasıl kaçıyor, bak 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 bak. Alacağım büyük ihtimalle bunu.